Asırlar boyu bölgenin ekonomik gelişimine ve istihdamına öncülük etmiş bir sektör olan Ankara keçisi ve tiftik yetiştiriciliğinin yeniden canlandırılması için üniversitemiz bünyesinde kurulan Ankara Keçisi ve Tiftiği Uygulama ve Araştırma Merkezi Güdül ilçesinde Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar'ın da katıldığı törenle açıldı. Açılış öncesinde Güdül Halk Eğitim Merkezi'nde üniversitemizin altı yüz on ikinci Senato ve bin dört yüz ikinci Yönetim Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Senato üyeleriyle bir araya gelen YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Ankara Üniversitesi'nin Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri olduğunu kaydetti. Üniversite senatosunu Güdül'de toplama fikrinin çok anlamlı olduğunu ifade eden Özvar, üniversitemizin burada önemli bir uygulama ve araştırma merkezinin kuruluşuna irade sergiliyor olması, iradesini ortaya koyuyor olması ülkemiz açısından önemli bir gelişme diye konuştu.
Ankara Üniversitesi'nin de kuruluşundan itibaren ülkemizin gelişmesine, iktisadi gelişmesine, kalkınmasına fevkalade önemli katkılarda bulunmuş bir üniversitedir. Sadece yetiştirdiği nitelikli öğrencileriyle değil, en az onun kadar bünyesinde barındırdığı, istihdam ettiği öğretim elemanlarının, bilim insanlarının gerek Türkiye'deki bilime, gerek küresel ölçekte bilimsel faaliyetlere yaptığı katkılarıyla öne çıkan bir üniversite.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Ankara Üniversitesi'nin şehrin her tarafına ya bir merkez ya da bir okulla hizmet etmeye çalışan bir yükseköğretim kurumu olduğuna dikkat çekti.
Ankara Üniversitesi Senatosu'nu sadece senato salonunda değil, Ankara Üniversitesi'nin ünitelerinin, birimlerinin bulunduğu farklı mekanlarda da yapma gibi bir prensip edindik.
Konuşmaların ardından Özvar ve Ünüvar, Ankara Üniversitesi Ankara Keçisi ve Tiftiği Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürlüğü görevine atanan Profesör Doktor Gürsel Dellal'a belgesini verdi. Daha sonra Rektör Ünüvar tarafından YÖK Başkanı Özvar'a Ankara Üniversitesi'nin sembolü Güneş Kursu takdim edildi. Toplantının ardından merkezin açılışının yapılacağı alana geçildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törene YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Akça, Ankara Milletvekilleri Lütfiye Selva Çam ve Zeynep Yıldız, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemalettin Aydın, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Verşan Kök, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Kazım Arıcan, Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Özden, Ayaş Kaymakamı Muharrem Eligül, Güdül Belediye Başkanı Muzaffer Yalçın, Beypazarı Belediye Başkanı Tuncer Kaplan, Senato üyelerimizle Ankara Keçisi yetiştiricileri katıldı. Tören Güdül Belediyesi Halk Oyunları Topluluğu'nun gösterisinin ardından açış konuşmalarıyla devam etti. YÖK Başkanı Özvar, Güdül ve çevresindeki ilçelerle Ankara'nın tarih boyunca Ankara Keçisi ve Tiftiği ile ünlenmiş bir yöre olduğunu vurguladı. Tarih boyunca Ankara dendiği zaman akla ilk gelen ürünün, ilk gelen sektörün tiftik ve Ankara keçisi olduğunu dile getiren Özvar, zaman içinde üretim azalsa da Güdül ve civarında pek çok çiftçinin Ankara keçisi yetiştirmeye devam ettiğini kaydetti. Özvar, yakın zamanda gerek Ankara'nın gerekse Güdül ve mücavir ilçelerinin tiftik ürünüyle adından daha çok söz ettireceğini kaydetti.
Biz Yüksek Öğretim Kurulu olarak Ankara Üniversitesi bünyesinde gerek Ankara keçisinin yetiştirilmesi, gerekse tiftiğin imalatının, işlenmesinin ve giderek bir ticari ürün haline gelmesinin bilimsel yöntemlerle ele alınarak bölgenin, ilçelerin ve ilimizin iktisadi kalkınmasına daha büyük katkı vermek adına böylesi güzel bir merkezin açılması konusunda irade ortaya koymuş olduk.
Rektör Ünüvar ise Ankara Üniversitesi'nin misyonunun devletin fikir mutfağı olduğunu belirterek açılan merkezin sadece Güdül'e değil, sadece Ankara'ya değil, Türkiye'ye de çok önemli değer katacağını dile getirdi.
Güdül, burada Beypazarı'ndan, Ayaş'tan değerli yetkililerimiz olduğunu biliyorum ama beş yıl, on yıl sonra dünyada en çok ismi duyulan ilçe haline gelebilir. E bu da az bir şey değil yani. Bu isterseniz yüz tane meslek yüksekokulu açsanız bile bu e, misyonu karşılayamayabilirsiniz. Onun için Güdül'ün çok önemli misyonu var. Ben inanıyorum ki bu Ankara Keçisi ve Tiftik Uygulama ve Araştırma Merkezi sadece Güdül'e değil, sadece Ankara'ya değil, Türkiye'ye de çok önemli değer katan bir ürüne dönüşecek.
Törende Ankara Milletvekili Zeynep Yıldız ve Lütfiye Selva Çam'la Güdül Kaymakamlığı'na vekalet eden Ayaş Kaymakamı Muharrem Eligül de birer konuşma yaptı. Güdül Belediye Başkanı Muzaffer Yalçın da Güdül Belediyesi olarak projenin peşinde olacaklarını, üzerlerine ne görev düşüyorsa yaparak bu işi geliştireceklerini kaydetti. Merkez Müdürümüz Profesör Doktor Gürsel Dellal da Ankara Keçisi ve Tiftiği ile merkezin kuruluş süreci ve hedefleri hakkında bilgi verdi. Açış konuşmalarının ardından YÖK Başkanı Özvar, Rektör Ünüvar ve Belediye Başkanı Yalçın kepenek giyerek merkezin açılış kurdelesini kesti.
Açılış programı merkezin gezilmesi ve anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi. YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve beraberindekiler Güdül'deki programın ardından Ziraat Fakültemizin Ayaş ilçesinde bulunan Bahçe Bitkileri Araştırma ve Uygulama İstasyonu'na uğradı. Burada yapılan zirai faaliyetler hakkında fakültemiz dekanı Profesör Doktor Hasan Hüseyin Atar'dan bilgi alan Özvar ve Ünüvar, istasyonda çalışanlarla birlikte domates topladı.